Gerekli malzemeler: 1 kilo kuzu eti, 6 adet büyük boy patlıcan, yarım kilo yeşil biber, 2 adet domates, et suyu, kırmızı pul biber, karabiber, sıvı yağ.
Etin ön koldan kaburgaya giden kısmı.
Bir tek burasından mı yapılıyor?
Şöyle. Evet, evet. Şurası ön koldan.
Ay çok yağlı bu.
Ay, kuzu olduğu için ama daha lezzetli olacak.
Tamam, peki.
Tamam mı? Yağlarını kullanmayız. Pişme aşamasında kullanır ama yemeğe koyma aşamasında yağlarını kullanmayız.
Tamam.
Patlıcan pehlinin eti için bir de kasabımıza danışalım.
Kuzu ön bacak daha uygun olur. Yağsız, sinirsiz, ilikli kemiği var.
Evet.
Lezzet verir yani.
Kaç kilo var burada? Bir kilo yok bile.
Burada yok, 1 kiloyu geçtik.
Etin kilosu ne kadar burada?
33 milyon tuttu.
Şimdi sen buna 33 mü verdin?
Bu 33 milyon verdik, evet.
Nursel patlıcanları yıkarken Yasemin Hanım da tavasını çıkartıyor ve ayçiçek yağı ekliyor.
Bunları burada kızartacağız. Kokmayacak mı?
Çok derin bir noktaya parmak bastın, evet.
Parmak bastım.
Çünkü ben burada hiç kızartma yapmıyorum. Balkonda yapıyorum. Bu da sana özgü bir şey.
Aa, yani koltuklarım falan var.
Seni balkona çıkartmaya, üşütmeye kıyamadım, evet. <laughs>
Ay kıyamam.
Kızartma yaptıktan sonra sirke, defne yaprağı ve karanfili küçük bir tencerede kaynatırsanız yağ kokusunu alacaktır. Nursel patlıcanları pijama usulü soyup Yasemin Hanım'ın zebra desenli kabına koyuyor.
Aa, daha sonra onları dilimliyoruz. Bir saniye, ben bir tane göstereyim.
Yine beceremedim.
Hayır, rica ederim. Patlıcanlar da çok güzelmiş, çekirdeksiz, tam istediğimiz gibi.
Nasıl anlayacağız patlıcanın mesela iyi mi kötü mü?
Yumuşak olanını alacağız. Sert olan çekirdeklidir, evet.
Yumuşak olanı.
Yasemin Hanım hemen olaya el atıyor ve patlıcanların nasıl kesileceğini gösteriyor. Patlıcanları önce ortadan ikiye ayırıyoruz. Sonra da ince ince dilimliyoruz. Etleri de kızartmaya bırakıyoruz.
Kızaran etleri düdüklüye koyup pişireceğim için kızarttığım etleri düdüklüye alacağım.
Evet. Ben buna su koyayım, bir de tuz atayım mı?
Tabii ben sana tuz vereyim.
Nursel kendine beceriksiz deyip duruyor ama maşallah püf noktalarını da biliyor.
Allah'ım, kadının şeyi bile leopar bakın. <laughs>
<laughs> Zebra ve leopar desene bayılırım. <laughs>
Gerçekten her şeyi süslü.
Patlıcanları suya koyuyoruz. Kararmaması ve acısının gitmesi için tuzluyoruz. Yasemin Hanım da kızarttığı mis gibi kokan etleri düdüklü tencereye alıyor.
Bu arada biz bunları tezgaha alalım. Şöyle biraz, biraz daha su ilave edelim Nursel'cim buna. İyice suda kalsınlar da kararmasınlar.
Olur.
Tamam mı? Tuzunu iyice koydun mu sen?
Bir kaşık koydum.
İstersen bir kaşık daha alalım. O nasıl olsa yıkanacak. Tuzun zararı yok orada.
Tamam.
Yıkayacağımız için.
Patlıcanların kararmaması için bol tuzlu suda beklemesi şart.
Kararmasın, bir de ekşiliğini mi ne alıyordu değil mi?
Acısı. Yitiliği derler, yitiliği.
Acısını alıyor.
Ha, yani acısı.
Yetiliğini alıyormuş.
Etleri düdüklü tencereye alıyoruz.
Bak kıyamadım sana.
Ay teşekkür ederim.
Üzerine sıcak su ilavesi yapıp tuz ekliyoruz.
Daha sonra tuzsuz bulursak yeniden tuz ilavesi yaparız.
Tamam.
Yalnız biz bunu sesli olacağı için nasıl olsa çok çıkmamız gerekmiyor.
Hı hı.
Ben bunu dışarıya koyacağım ocağa.
Patlıcanlar?
Patlıcanları burada pişireceğiz. Ben bunları ocağa koyayım ve kaynama aşamasında 45 dakika kadar pişecek.
Bak bak, her şeye bir çözüm bulmuş Yasemin abla. Gördüğünüz gibi buraya bir ocak koymuş. Kokmasın diye ve ses çıkmasın diye burada pişireceğiz onu şimdi. Kızartmayı da mı burada yapıyorsun?
Evet, burada yapıyorum.
Bunun içinde.
Fritözde yapıyorum. Masa üzerinde. Ve burada hemen patatesleri kızartıyorum.
Vay vay vay.
Şurada da köfteleri tavada kızartıyorum.
Yer misin?
Sahiden becerikli hanımın hali başka. Ne kadar incelikli düşünüyor her şeyi baksanıza. Nursel de aşçımızı elleriyle besliyor. Ve sıra geldi patlıcanlara.
Ama bunları sıkmamız lazım. Suyunu çabuk atması için sıkmamız lazım.
Duydunuz değil mi hanımlar? Patlıcanların suyunu atması için sıkabilirsiniz.
Kaç yıllık evlisin?
13 yıllık.
13 yıllık maşallah.
Evet.
Severek mi evlendin?
Evet.
Peki sen çalışıyor musun? Ev hanımı mısın?
O dönemlerde çalışıyordum ama evlendiğimde eşim çalışmamı istemediği için.
Aa.
Evet. Yani keşke çıkmasaydım.
Peki anlaşmış mıydınız yani evlendikten sonra çalışmanı istemiyorum mu dedi sana?
Evet, öyle dedi. Ben de kabul ettim. Ama bazen pişman oluyorum, biliyor musun?
Sen de kabul ettin. Bence de çalışmak çok güzel ya.
Evet. Bu arada sen bunları sıkarken ben düdüklü acaba kaynara çıktı mı bir bakabilir miyim?
Galiba Nursel Yasemin Hanım'ın güvenini yeniden kazandı.
Ne olmuş?
Kaynamış.
Kaynamış.
Saat şu anda evet. Dakikaya da baktık. Yarım saat sonra kapatacağız altını.
Patlıcanlar sıkıldıktan sonra kalan suyu da çekmesi için peçeteyi kullanabilirsiniz. Su kalırsa yağın sıçramasına neden olur.
Fritözde pişirmenin sebebi sadece koku mu?
Hem az yağ çeksin, daha sağlıklı olsun.
Ha, yani fritözde yapınca daha az yağlı oluyor.
Kapatıyorum ben, ısınsın.
Bu mudur?
Evet, daha az yağlı oluyor.
Yasemin Hanım patlıcanları tezgaha alıyor ve tek tek fritöze atıyor.
Kızınla aran nasıl?
Çok iyidir. Arkadaş gibiyiz biz kızımla.
Ergenliğe girmeye başladı ya.
Bir evet, evet, evet başladık.
Böyle başladık mı öyle şeyler?
Bu arada biz erikli yaprak sarmamız için yaprakları suda bekletmemiz lazım. Tuzunun çıkması açısından.
Tamam.
Tokat'ın ünlü yapraklarını suya koymaya geldi sıra. Yaprakların tuzunun çıkması için suya koyuyoruz.
Ara ara biz bunun tuzuna bakacağız.
Bak, bakayım tuzuna. Çok merak ettim.
Şu anda çok tuzlu, bir bak da. Değil mi? <laughs> Salamur.
Çok kötüymüş.
İlahi Nursel, salamura yaprağın suyu başka nasıl olacaktı ki?
Bu böyle bir yıl, bir yıl durur.
Biri yesin diye ne kadardır bekliyor. Bir yıl duruyor.
Evet.
Tamam.
Bunu bir kenara da alabiliriz.
Yasemin abla bu kadar şeyi bana mı sardıracaksın?
Hayır, annem gelecek. O şu anda üst katta biraz dinleniyor.
<laughs> Anneniz mi gelecek?
Kendisi bugün oruçlu. Evet. Yükseltebiliriz.
Yardım eder mi sana? Böyle günler falan yapıyor musun sen?
Evet, genelde dolmalarımı annem sarar. Biz aslında bunu direkt pişireceğimiz tencereye dizebilirdik.
Hı hı.
Ama yağını alması açısından kağıt havlu üzerine çıkartıyoruz.
Patlıcanların fazla yağını alması için kağıt havlu kullanıyor Yasemin Hanım. Kalan patlıcanlar da fritöze konuyor.
Biraz daha yağ mı ekleseydik ona?
Yo, yeterli. Yağı yeterli.
Hı.
Bu arada ben saate bakıyorum.
Allah. Hı.
Etimiz pişmiş midir acaba diye ama etimiz yarım saat pişse yeter.
Kaç dakika duracak etimiz?
Yarım saat olmasına 15 dakika çabuk pişer ama yine yarım saatte de pişsin yani.
Kuzu eti çabuk pişmez mi?
Güzel pişmiş olsun.
Tamam.
Kızaran patlıcanlar kağıt havlu serdiğimiz tabağa alınıyor, kalan patlıcanlar fritöze alınıyor.
Evet, ne durumda? Son bir bakıyoruz.
Evet Nursel'cim, son partimizi alıyoruz.
Oo. Tamam.
Galiba Nursel acıkmaya başladı. Bu ne acele Nursel?
Pişmiştir herhalde ette.
Evet muhakkak.
Nursel son patlıcanları çıkarıyor. Yasemin Hanım da eti kontrole gidiyor.
Kendimizi yakmadan.
Nursel'cim etimizin pişmiş.
Evet.
Burada getirdik ama havasının inmesini bekleyeceğiz biz bunun.
Düdüklü tencereyi açmak için düdüklünün soğumasını beklememiz gerekiyor. Nursel de patlıcanları tencereye diziyor.
Bakayım nasıl yapıyorsun?
Yani suyunun daha kolay çıkması açısından.
Kaç kere değiştirdik bunu şimdi biz?
Biz bunu iki defa, bir defa değiştirdim. Bu ikinci olacak.
Hanımlar unutmayın, yaprakların suyunu tuzunu bırakması için sık sık değiştirmeniz gerekiyor. Yapraklar hazırlanıyor, patlıcanlar diziliyor. Kendisi inanmasa da Nursel pek hamarat görünüyor. Etler de süzülüp tabağa alınıyor.
Bunları balkona alsak mı soğuması için?
Ne oldu? Olur. Daha çabuk soğuyacaksa.
Bence daha kolay. Evet.
Hanımlar sohbete dalıp biberleri kızartmayı unuttular.
Aa Nursel, bu arada biz biber kızartmayı unuttuk. Etler soğuyana kadar ben biberleri çıkar.
Biber de var.
Evet.
Doğru.
Üzerine süslemede kullanacaktık.
Zaten fritöz sıcak. 2 dakikada yaparız etler soğuyana kadar.
Hı hı. Hemen onun düğmesini çevirebilir misin?
Düğmesini. Kaç derece?
170 dereceye alırsam.
Evet. Son aşaması, bunu süslemek için kullanacağız yemeğimizi. Biberlerimizi de kızartacağız. Etlerimizi didikleyeceğiz. Sonra onları bir güzel harmanlayacağız. Sonunda yemeğimiz bitmiş olacak. Bu daha birinci yemeğimizdi.
Hemen yeni peçete.
Daha çok işimiz var.
Ne o Nursel? Daha ilk yemekte yoruldun mu? Yorulsa da belli etmiyor Nursel. Tüm hızıyla biberleri doğruyor. Yemeğimizi süslemek için kullanacağımız biberler de kızarıyor çabucak.
Ay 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 ay,
Ben bunları da hemen şu biberleri çok fazla kızartmaya gerek yok. Biraz da yeşil yeşil dursunlar. Elini yakmayayım canım.
her yerime bulaştırdım şu biberi. <laughs> Bütün her yere döktüm.
Yasemin Hanım kızaran biberleri çıkarıyor.
Şöyle yana koyarsak.
Etlere bakayım mı ben 2 dakikada?
Bir bak istersen.
Nursel soğuması için balkona bıraktıkları etleri getiriyor. İlk yemeğimiz patlıcan pehlinin bitmesine çok az kaldı.
Etlerini, yağlarını ayırıyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Ha, böyle böyle.
Evet, böyle böyle. Bu üzerini kapatır mısın böyle etlerle?
Ay, bunun iliği mi vardır değil mi? Bir şey böyle.
Hı hı. İşte o lezzeti falan içerisinde özellikle o bölgesi seçildi. Sever misin?
Ya çocukken yapardık, birden aklıma geldi.
<laughs> Tamam, çocukluğuna dön o halde.
Gelmiyor. <laughs>
Çocukluğuna dönen Nursel etleri kemiklerinden ayırıp patlıcanların üzerine koymaya devam ediyor.
Evet, ben son biberleri de alıyorum.
Ve malzemelerimizi tencereye yerleştirmeye devam ediyoruz. Patlıcanların üzerine etleri koyuyoruz. Üzerine kırmızı biber ekliyoruz.
Kırmızı biber.
Aa, nasıl kırmızı biber o?
İşte ev yapımı kırmızı biber bu. Ya özel bir yerden alıyoruz.
Sizin mi yoksa alıyorsunuz? Ama ben seninle buluşmaya gelmeden önce gerçekten sağlı sollu böyle o kadar güzel baharatçılar gördüm ki.
Yani evet. Hı hı.
Çok, bu ne?
Karabiber.
Karabiber.
Birer çay kaşığı. Biraz da tuz ekleyelim o halde.
Yalnız lokum gibi pişmiş, onu söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Geriye kalan patlıcanları da etin üzerine diziyor Nursel. Yasemin Hanım da domatesleri hazırlıyor.
Görsel.
Bakın bakın, ellerimle yapıyorum size, bakın.
Görsel olsun diyorum.
Oh, 10 parmağımda 10 marifet. Evet, nefis gözüktü. Üf, nasıl güzel renk verdi. Ne kadar koyuyoruz değil mi? 1, 2, 3 tane koyuyoruz.
3 adet fazla gelecek ama. Fazla gelecek.
Ya tam kışın ortasında bu kadar kırmızı domatesi bulman.
Bence 2 adet yetecek. Ha.
Nereden gelmiş bunlar? Ne domatesi?
Antalya'dan arı, evet, arılı domates.
Antalya domatesi. Vallahi çok güzel.
Patlıcanların üzerine Yasemin Hanım'ın 2 adet kıpkırmızı domatesi ve kızartılan biberleri konuyor.
Biberlerimizi de araya diziyoruz. Bunun üstüne galiba onun suyunu koyacağız.
Evet.
Etin suyunu sebzelerin üzerini kapatacak şekilde ekliyoruz tencereye.
Ya bu yemeğin çirkin olma ihtimali sıfır.
Bu yeterli.
Çünkü gördüğünüz gibi kuzu etinde düdüklüde pişirdiğimiz suyu kullanıyoruz şu anda. Hani o ilikli dediğimiz su. Muhteşem muhteşem görünüyor gerçekten. Tuz attık. Son bir ilave ettik. Tuz az gelmişti. Araya baharat koyduk.
Tuz demişken sebze domatesi de biraz tuzlasak iyi olur. Çünkü etimizin suyunda da tuz azdı. Et tuzsuzdu ya. Kapağını kapatıyoruz.
Şimdi ne kadar daha pişecek bu?
Bir iki taşım kaynayacak, bu kadar.
Hanımlar, ilk yemeğimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi 10 parmağımı sokarak yaptım. Şimdi birazcık toparlayalım ve hemen sarmaya geçelim.